Datça Yarımadası ve e, Datça konumu itibariyle müstesna bir duruma sahiptir. Ve bununla birlikte kentteki, yarımadadaki antik yerleşimler dört mevsim boyunca ziyaret edilebilecek ve ziyaretleri esnasında da gelen e, misafirleri rahatça mutlu edecek e, arkeolojik ve kültürel e, eserlere sahip bir noktadır. Propagandada kullanmak üzere dönemin önemli dini merkezi olarak değerlendirilmiş. Evet, burası kentin güzel noktalarından. Bu e, yapılar arasında özellikle kentin küçük tiyatrosu olarak isimlendirdiğimiz e, liman tiyatrosu, yaklaşık dört bin beş yüz kişilik tiyatrosu hem kazılarla açığa çıkartılmış, aynı zamanda buradaki restorasyon çalışmalarıyla da birlikte kullanılabilir ve e, koruma kullanma e, kapsamı içerisinde değerlendirilmiştir. Diğer, diğer önemli yapılardan bir tanesi e, kentin ana e, ticaret yapılarından birisi olarak değerlendirdiğimiz stoa yapısıdır. Bu e, yapı yaklaşık yüz otuz metre uzunluğunda birbiri yanı sıra sıralanmış e, dörtgen planlı mekanlardan meydana gelirken bu e, yapılar, bu mekanda açığa çıkartılan heykeltıraşlık ürünleri ya da sanat eserleri hala hazırda Datça'nın en kıymetli eserleri, en e, görülmesi gereken eserlerini meydana getirmektedir. Özellikle e, Knidos'ta son yıllarda artan arkeolojik çalışmalar, restorasyon çalışmalarıyla birlikte kent e, çok ciddi anlamda ziyaretçiye ev sahipliği yapmaktadır. Bu e, kapsamda özellikle iki bin yirmi dört yılında devamlı artan e, ziyaretçi sayısıyla birlikte geçen sene yaklaşık yüz yirmi beş bin ziyaretçi Knidos'u e, ziyaret etmiştir. Ki bu çok ciddi bir rakamdır çünkü Knidos konumu itibarıyla Datça Yarımadası'ndaki en uç noktada olmasıyla birlikte hedef noktasıdır. Yani geçerken uğranılan bir yer değil, direkt hedef olması bakımından e, özellikle Türk e, arkeolojisi ve Türk turizmi içerisinde önemli bir noktayı meydana getirmektedir.
Yarımadadaki antik yerleşimler özellikle Eski Datça, Burgaz ya da Emecik'teki Apollon Kutsal Alanı ile birlikte Knidos gelen ziyaretçiler için sadece yaz aylarında değil, kışın ya da dört mevsim boyunca ziyaret edilebilecek ve ziyaretleri esnasında da gelen misafirleri rahatça mutlu edecek arkeolojik ve kültürel eserlere sahip bir noktadır.
Nazaran.
Datça Yarımadası o küçük bir kıstak haricinde bir adadır ve okumuştum. Doğru değil mi o da? Onu bilmiyorum ya. Yani onunla ilgili çok fazla söylenti var ama.
İşi varmış. Oradan esinlenerekten. Yetiştirebilmemiz. Kaymasın diye. E, hatta bir dönem yandığı için ahır vesaire kullanıldıktan sonra olmadığını vesairesini oluyor, gübre oluyor, besin oluyor. E, bu mevsimde hani tarlaları bu şekilde.
Datça. Datça badem zaman ölmüş deve.
Osmanlı'nın geç dönemi, geç bölümlerinde yapılan camilerden.
Aman bir tez kıyamet.
Kendi sürer bahçeyi.